Mutlu'nun enteresan bir gülüşü vardır. O 32 diş birden görünür aslında. Şimdi bak tutmaya... Aha, bir dakika. Evet. Tutmaya çalışıyor kendini. Lerzan Mutlu'nun o enteresan bir gülüşü var. Bir tek ona yakışıyor. Önce onu bir görelim. Evet.
Baya seks ya.
Bakın değerli izleyiciler, bu gülüşü alıp elin oğlundaki tüm elemanlara, biz de dahil, monte etmeye çalıştık. Ne kadar başarılı olduk. Ortaya ne çıktı? Eğer hazırsa şimdi o bandımızı izleyelim ve hep beraber şoke olalım.
Ama ben sizi çok seviyorum ve arkadaşları bak.
Elin oğlu var, elin oğlu var, aç TV'yi elin oğlu var. Matrak şakrak patlak çatlak ne ararsan burada var. Bu çocuklar zirveli, çocuklarından belli, muhabbetin en deli, sevdim oğlum ben seni. Elin oğlu var, elin oğlu var, aç TV'yi elin oğlu var. Matrak şakrak patlak çatlak ne ararsan burada var.
Ama çok güzel ya. Çok güzel. Süper.